Şu an beynimin bütün loblarında telefon numarası, isim, soy isim geziyor. Masa numarası geziyor. Kim kimin nesi, kim kimin fesi. Bak o kadar kafam bulandı ki gene adamın adını unuttum.
Ensar.
Duyamadım.
Ensar.
Ensar, bak kafam gitti. Ensar diyor ki inanamıyorum diyor, bu kadar akrabanı nasıl tanıyabiliyorsun?
Ben de kendi adıma takdir ettim gerçekten maşallah. Hepsi kim, nerede, ne yapıyor, nasıl?
Sen
Hepsi A'dan Z'ye aklında. Hepsi.
şimdi ayakta kalabilmek için bütün akrabalarımı gözümün önünde tuttuğum için hepsini dıdın dıdın dıdın. Kim bak o onun görümcesi, bunun eltisi, onunla konuşuyor, bununla konuşuyor. Onlar yan yana olmaz. Bunlar aynı masaya girmez. Hatta o bitmiş gibi kız tarafını bile ezberlemişim.
Evet.
Ama şu an error vermiş durumdayız. Tebrik ediyorum. Bu arada arkadaş inanılmaz takır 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 bir liste yapmış. Bir liste yapmış. Yani şu oturma planı tamamıyla bir mahşer alemi. Baktığımda ne görüyorum biliyor musunuz? Kan görüyorum, kavga görüyorum, kaos görüyorum, miras bölüşümü görüyorum. Bütün kız kardeşleri aynı masaya yazdım. Masada 10 kişi varsa bunun 3 tanesi ikisiyle davalık, biri biriyle daha önce saç başa girmiş, öbürü öbürünün karısıyla konuşmuyor. Damat masasına oturup böyle 9 köyü birbirine nasıl katıştırdığımı izlemem gerekiyor. İnanılmaz bir salon düzeni oldu. Bayıldım. Bakıyorum. Baktıkça daha çok keyif alıyorum. Resmen kaos tablosu, Rönesans tablosu gibi bir salon oturtması yaptık. Yalnız baktım da o kadar ölen olmasına rağmen salonda hiç eksiklik yok. Bu arada benim asıl stresim ne biliyor musunuz? Sıralamayı falan yaptım da oh. Bana erkek bohçası gelecek, damat bohçası gelecek biliyorsunuz ki ve bu eve gelecek. Erkek tarafından gelenler, bizimkiler, bütün bohçalar buraya yayılacak. Yiyenler, içenler, halay çekenler. Yani beni bekliyor bir bayram temizliği. Bu Eylül çok zor geçecek. Hani diyorsunuz ya Eylül, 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 Eylül. Tam bir Eylül. Ama nişan bittiği gibi yani ilk hafta sonu iznimde cuma çıkışı doğru tatile gidiyorum. İnternette, sosyal medyada hiçbir yerde yokum. Tamamıyla kendimi dinleyip gerekirse om yoga ile birlikte arınacağım. Kafamı komple dinleyeceğim. Bu arada davetlileri kapıda çok büyük bir sürpriz bekliyor efendim.
Evet, bazı önlemler aldım. Nişanda rahat edebilmek için, darlanmamak, rahat rahat oynamak için bazı önlemler aldım. Davetliler kapıda sürprizlerle karşılaşabilir. Şimdiden hayırlı uğurlu olsun herkese. Aha attım ortaya bir bomba. Oh Allah sen bilirsin. Al sana bomba. Bir de bizde akrabalık anlayışı o kadar geniş ki. Mesela bir arkadaşıma akrabasını sorduğumda en fazla halam, dayım, amcam diyor. Bizim akrabalara bir bakıyorum. Annemin dayısının kızı, anneannemin amcasının kızının kızı, annemin amcasının baldızını, baldızı, o onun, osu, bu bunu. Yani akrabalık bizde böyle hani size bak isim uzak gibi gelebilir. Anladınız mı? Aslında uzak değil. Sürekli görüştüğümüz isimler. Ama E-Devlet'e döktüğünde sanki aramızda böyle 4-5 ülke varmış gibi geliyor. Sanki 3-5 kuşak ötedenmiş gibi geliyor. Ama halbuki bütün gün göt göteyiz ama işte. O yüzden işte bizim düğünlerde ve cenazelerde yer bulamıyoruz. Neyse kızım. Ölü de diri de hep insanınla, insana cemaat lazım. Aynı buz devrindeki Sid var ya, ona benziyorsun yemin ederim. Ağzında ya fındık ya ceviz şeyi. Bak neydi kız? Kuru yemiş güvesi gibi adamsın ya.
Sincap. Şu kadar kabaktan yedim.
Ya sen Giresunlusun. Fındık yerinden geliyorsun. Senin cevizle ne işin var?
Fındık yok ki.
Niye?
Fıstıktan da yiyemiyorum. Kilosu 1700 lira olmuş.
Memleketten fındık gelmiyor mu?
Gelmiyor. Hasat yok bu sezon.
Baksana ceviz yemekten bir gözü büyümüş bir gözü küçülmüş. Allah seni kahretmesin.
Hakikaten niye öyle oldu ya?
Pis pis ediyor. Patates soğan, patates soğan. 5 kilo patates 10 lira, 5 kilo. Ya madem böyle bir şey var niye bunu kullanmadık biz içeride? Bak pis pis ediyor ama. Patates soğan, cam silinir, halı yıkanır efendim, kapı baca süpürülür. Ağzına tüküreyim Tolga demek. Bir paspas kenarı overlock yapılır, hemen temizlenir, verilir, her türlü cam kapı silinir. Kadir Ezildi ayağınıza geldi. Daha uygun fiyata yapıyoruz efendim. Özlem de yanımda, o da çöplerinizi atar. Bak şanslısınız. Dün camları sildim. Peşine bugün şırıl şırıl yağmur yağdı yemin ediyorum. Beni yakında köylere yağmur yağdırayım diye çağıracaklar. Yani dün kalktım o arkadaki camları kaç gün silmemiştim. Bugün dün sildim. Pırıl pırıl yaptım. Bugün bütün çamurlu su yağmış. Bu arada teras takımım da ıslanmış. O yüzden bugün terası yıkamayacağım. Çünkü süngerleri falan ıslak.
Kurumamışlar, oturamıyorum. Belki ilerleyen saatlerde bir halı atarım da ancak halının üstüne otururum herhalde. Tererem tem tererem tem tem tererem tem tererem tem. Piştim mutfakta gene bugün piştim Allah'ım. Of. Şimdi şöyle bir uzanmak istiyorum. Ütüm var aslında. Yine sepette bir ütü beni bekliyor da havanın serinlemesini bekliyorum. Bir şey yapasım var ama ne yapmam gerektiğini bilmiyorum. Yani ilerleyen saatlerde ne yapacağım, ne edeceğim hiç kestiremiyorum ama bir böyle hava alasım var, bir yandan da ütü yapasım var. Kendime bir çay suyu koydum. Sonra güzel bir küçük çay demleyeyim. Şurada terasta ayaklarımı uzattım denize karşı. Kışıltısıyla bir çay içmek istiyorum. Bir tane kuru minder buldum altıma. Baksana halı, minderlerim, her şeylerim ıslanmış. Ey evim barkım su içinde kalmış. Kanımı sulu kule. Şöyle ızıycık dinleneyim. Kendim bıraksam kesin yapacak bir sürü iş bulurum da. Şöyle biraz dinlenmek istiyorum. Biraz da bu dünyanın sefasını ben süreyim. Ama oturdukça aklıma hep bohçada milletin eve geleceği geliyor. Of. Onu da bir atlatsam üstünden başka bir şey istemiyorum. Şimdi diyorum ki bir yerleri temizlesem haftaya gene millet gelip çıkacak. Zaten bir sürü temizlik yapacağım. Şu an o ikilemdeyim yani. Obsesifliğimin içinde böyle bir döngü halindeyim. Kafam ya gitti ya gidecek. Kafa yiyeceğim yakında. Çayımı demledim öyle ızıycık. Bir tane teyze var ya. Kofretimi aldım, krekerimi aldım, gazozumu da aldım diye. Bu tepsiyi hatırlıyorsunuzdur. Ta ilkokul 4. sınıfa giderken anneanneme aldığım anneler günü hediyesi. Evet, her ne kadar deniz görünmese de ama buranın da havası güzelmiş.
Aa, görünüyor.
Bakayım kız benim ev nasıl görünüyor. Aa canım evim. Bakın kız ne kadar yüksekmiş.
Bak denizim orada bak görünüyor bak.
Yüksekmiş. Aa bakın şurada kenarda.
Olsun.
Anneciğimle akşam çay keyfi. Annem evlenmeden beni böyle arada çaya çağırıyor ki.
Komşuluk oynuyorsun.
Komşuculuk oynuyoruz. Kerem gene ortada yok ama.
İşe gitti. <laughs> Allah.
Genelde evlendikten sonra böyle sanki sadece kızlar anasının evinden ayrılıyormuş gibi yapıyorlar ama bence biz oğlanlar da anamızın evinden ayrılıyoruz. Her ne kadar ben evlenmeden ayrılsam da neden bu oğlanların anasının evinden ayrılışını hiç kimse de söylemiyor, hiç bahsetmiyorsunuz?
Hı?
Onlar ana değil mi?
Evet anneciğim söylesene.
Onlar ana değil mi?
Desene bizimkiler evlat değil mi? Biz dışı evden çıkartmıyoruz mu?
Aynen. Hep kızları ağlıyor. Hiç oğlanları ağlamıyorlar.
Çoğulanları ağlamıyorlar. Gidi. Asıl bu zaman da oğlan anaları ağlasın.
Evet.
Aha.
Şimdi eskiden kızların anası ağlıyordu. Çünkü kızları veriyordu. Şimdi oğlanların anası ağlıyor. Çünkü oğlanları kız tarafa alıyor.
Evet, evlenen bütün oğlanlar hep kız taraflarında.
Ha, alıyor.
Annem. Ama biz bir üst kattayız zaten. Aile apartmanı problemi. Ama tabii ki aynı evin içindeki gibi oluyor mu? Yok. Herkesin evi ayrı, barkı ayrı ya.
Ama önemli olan mutlu olsun. Nerede olursa.
Aynen anneciğim, ne yapacaksın? Annem de lafı sokuyor sokuyor. Hele bir bardak daha doldur. İyi çay içti. Belki 4 ya da 5. bardağım. Hele gördünüz mü bu gelinler ne fena. Hele gördünüz mü bu anne kızı kadın bir tanesi yazmış ki benim kaynanam da kahroluyordu, şimdi o oğlunun yüzünü unuttu. Oo, hele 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 hele. Bir tanesi de yazmış ki benim kaynanam kız çıkarır gibi ele ağlamıştı, ele ağlamıştı.
Ben de ne diyorum Kadir biliyor musun?
Kız onun cigeri yok mu? Ha.
Anasına oğlunu gösteremeyen gelinler dilerim Allah'tan oğullarına hasret kalsın.
Aa, annem saldı bedduayı, saldı bedduayı.
Ha. Yarası olan alsın.
Beni oğluma hasret koyanlar kendileri hasret kalsınlar.
Onların da çünkü evlatları olacak.
İnşallah çam gibi devrilsinler.
Onlar da kaynana olacaklar. O zaman görürler.
Bu akşamki kaosumuz da bu efendim. Şimdi oğlan anaları coşacak.
Eden bulsun.
Gelinler çatlayacak.
Hayır.
Çat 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 çat.
Ben rahatım, şükürler olsun Rabbime. Ben güveniyorum sonsuz.
Canım annem 6 ay beni taşımış. Annem. Her ne kadar biz kendi aramızda saçma şey girsek de orası ayrı. Yok bu kadarı da fazla. Yani bekarken anama o kadar uğramıyorum. Evlendikten sonra ne işim var öyle her akşam her akşam iş çıkışı geleceğim.
Kovarım lan, git derim, sen evde karım bekliyor.
O yanlış bak, o kadarına yanlışım.
Yani.
Ananızdan ayrılamıyorsanız elin kızını da alıp da günaha girmeyin. Biraz karınızla annenizi böyle ayrı tutmanız gerekiyor. Yani arada kaos çıkartacaksınız, biraz böyle arada kalacaksınız.
Hayır,
Ben onu bekliyorum mesela. Ne kadar eğleneceğim.
herkesin yeri ayrı. Ananın yeri, eşinin yeri.
Yeni yeni maceralar beni bekliyor ama öyle iş çıkışı anana git, akşama kadar otur, akşam gel. Ne anladım ben ondan? Ha? Babamın evi Irak, övmeye ne gerek? Madem çok kıymetli, oturaydın anan evinde. Bu arada kızlar için de geçerli. Evlendikten sonra Allah'ın her günü, haftanın her günü anası ile giden kızlara eli illet oluyorum, eli illet oluyorum. Bak en akıllısı benim. İl dışından alıyorum ki her gün gidip gelemesin. Ben çok fenayım. Ben dayımın kızlarına bile kızıyordum. Kocaya gidene kadar kendinizi yırtıyorsunuz, kocaya gidince de boyuna geliyorsunuz. Buraya ne anladım? Bir de çocuklarıyla geliyorlar.
Tabii sen.
Gelinin kötüyse ne işin var cenaze evinde? Cenaze sevinin evinde. Gir ağla, çık ağla. Gelinin iyiyse toy düğün senin evinde. Gir oyna, çık oyna. Onun için Her şeyi iyi bir şekilde seçmek lazım. Aileyi de, damadı da, gelini de ama işte herkes aynı olmuyor. Felek felek, herkese kavun yedirdin bize de kelek dedikleri gibi size de kelek vurabilir. Bu da şans meselesi. Herkes dört dörtlük biriyle evlenecek zorunda değil. Ama her zaman, her zaman Kadir Ezildi sözü unutmayın. Evlilik yurt dışında bir tango. Sadece karı koca arasında olur ama Türkiye'de ise evlilik bir halay. Eşinizin amcasının oğluna varana kadar el ele el ele el ele halka biçiminde yuvarlanıyorsunuz ölene kadar. Bak Seyran 1980'de bizim aileye gelin geldi. Yıl 2025, görümcesinin torunuyum. Hala benden bile uğraşıyor.
Kaynanam melek gibi, görümcem çiçek gibi.
El etekli gelin, başı saçaklı gelin. Sen de mi?
Bak, bak, aynı.
Arkadaşlar bu olaya artık burada son vermem lazım. Yoksa ben duramayacağım. Bu diyen patlamış durumda. Yani her böyle nokta atışı yaptığım konularda millet cidden yaralı. Ben artık insanların dilini çözmüşüm. <laughs> Herkes yaralı. Kadının bir tanesi yazmış ki benim kocam evlendiğinde kaynanama ağladı ki oğlum gitti, oğlum gitti. Herkes dönüp dönüp oğlanın anasına bakmış. Onlar da göz gözü gelmiş. Oğlum gitti, oğlum gitti. Bu arada bunlar tabii gelinlerin iddiası. O yüzden tek taraflı bir şey diyemeyeceğim. Bir sürü oğlan anasının attığı mesajlar da var. Onlar da diyorlar ki istediğimiz kadar ağlayalım artık oğlanlar gidiyor elden diyerekten diyenler var efendim. Konuya burada noktayı koyuyorum. Onlar ermiş muradına, biz çıkalım kerevetine diyerekten daha fazla büyük konuşmuyorum. İşlerim güçlerim var, onları halletmem lazım. Bir bardak daha çay içeceğim.